İsfahan'da Nakşi Cihan Meydanı'nda dört büyük yapıdan birisi olan Ali Kapı üzerindeyiz. Tam karşısında Şeyh Lütfullah Camii bulunuyor. Bu Ali Kapı'dan Şeyh Lütfullah Camii'ne kadınların geçmesi için yeraltı tüneli varmış. Geçtiğimiz dönemlerde bu tünel kapatılmış. Bu caminin özelliği minaresi yok. Çünkü tek kişi için Lübnan'dan gelen Şeyh Lütfullah bu bölgede Şialığı yaymak için burada çalışmalar yapıyor ve bir kişiye ait olduğu için mescit minare inşa edilmiyor. Karşı tarafta ise Şah Camii ya da 1979'dan sonraki ismiyle İmam Camii bulunuyor. Burası da Ali Kapı, yani Osmanlı'daki Bab-ı Ali olarak isimlendirilen Şah 1. Abbas'ın başlattığı bu seviyeye kadar. Üst katı ise Şah 2. Abbas yapıyor ve orada müzik odası da bulunuyor. Ve bu 6 futbol sahası büyüklüğündeki alanda çevgan oyunu oynanıyor. Polo'nun atası olarak kabul edilen Türklerin savaş oyunu. Burada bir çeşit o döneme ait askeri geçit töreni denilebilir. Çünkü burada Safevi ordusunun gücü gelen elçilere gösterilmiş oluyor. Hala Çevgan oyununun kaleleri bu atlıların geçtiği yerde kale taşları duruyor.